Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Ben Mustafa. İşte arkadaşlar ben bu Clash of Clans'ı daha önceden de oynuyordum arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle hale geldim arkadaşlar. Kanalı kurduktan sonra işte çekeyim dedim arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz Minecraft Hunger Games'i de izleyin arkadaşlar. O da çok güzeldi. Bu arkadaşlar klanım da pek iyi sayılmaz arkadaşlar. İşte öylesine bir girmiştim. Önereceğiniz klan varsa yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Şunları şöyle temizleyelim. 5. işçiyi almakla uğraşacağım arkadaşlar. Amacım o. Şöyle bir şey yapayım. O bir tane askere eksikmiş. Şöyle bir tane okçu basalım. Bu arada hoca yeni ilk defa Valkyrie'yi açacağım. Acaba nasıl, ne kadar yer kaplıyor bakın. Oo, barınma alanı 8. Oo, bayağı istiyormuş. Lazım ne atsak bunu atalım, okçu atalım, hadi bakalım. Ne lazım? Şöyle basalım, şöyle basalım. Şöyle basalım. Şöyle basalım. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bir tane daha şöyle basalım. Tavsiye edeceğiniz klan varsa arkadaşlar, böyle güzel bir klanım da yok aslında. Öylesine girdim. Bayağı iksirim var. Acaba neyi yükseltsem? Şöyle bakalım benim. Barbar'ı mı yükseltsem acaba? Hadi Barbar'ı basak be. İksir bitti ya. Şunlar da ne ses çıkarıyor neyse. Barbar kralım da var. Şöyle göstereyim. Bağır bakalım, bağır. Wow, evet. Bir savaş yapacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar kaldı. Bir tane eğitmedim mi? Hem eğitiyor. Şöyle daha önceden de biraz eğiteyim arkadaşlar. Bu çok eğittim. Şöyle eğitelim arkadaşlar. Arkadaşlar diyorlar ki kabalama basıyorsun diyorlar şey bana. Aslında ben öyle kabalama basmıyorum. Hızlı yaptığım için kabalama diye geliyor. Evet arkadaşlar işte bir şey yapalım. Adı neydi onun? Birlik isteyelim. Teşekkürler diye. Bir savaş yapalım arkadaşlar. Evet. Bir savaş yapalım. Şunu acaba şöyle bir tane yükseltelim. Bunu da bayağı ilerledim. Acaba buna mı saldırsam? Ya da eşleşme bulalım. Bakalım. Değil. Çok kötü. Bakalım. Hepsi dışarıda değil. Yok değil. Bu da Köy binası dışarıda da acaba, neyse hadi da bak ya.
Adamı zaten daha sonra alamam arkadaşlar. Biraz fazla seçiyorum. Evet, çok güzel. Şöyle savaşı bitirdiğim. Evet, çok güzel. Değil aslında da neyse. Bakalım. İyi mi? Evet, tamam, normalmiş. Şöyle bakayım bir. Tamam. Arkadaşlar güzel bir savaş yapacağım ya. Kafama koydum arkadaşlar. Güzel bir savaş yapacağım. Şöyle 10 numara 5 yıldız. B-Box Clan. Geç. Dışarıda mı saldırmayacağım? Şöyle 10 numara 5 yıldız bir savaş yapacağım çünkü. Adam galiba daha yeni basmış köy binasını. Çünkü duvarlara baksanıza. Oo, adamın iyi vardı zorlar. Evet. Allah Allah. Güzel bir parası olan hiç çıkmıyor. Hep böyle 46 zarara giriyoruz çünkü. Parası az. Allah Allah ya. Güzel bir tane de yok ki. Acaba dalsak mı ya? Hiç gözüme gelmedi ya. Bir tane bulamadım ya. Arkadaşlar ya da ben bu videoyu durdurayım. Bulduğumda geri geleyim. Tamam. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir tane köy buldum. Ama her şey dışarıda. Ya ben öyle görüyorum. Köy binası dışarıda. Buna dalacağım arkadaşlar. Evet. Evet, dalacağım ben buna. Evet, bu buradan alsın. Bu da buradan alsın. Evet, çok güzel. Bunları buraya atalım ha. Hadi oğlum gel oğlum. Oğlum git oğlum. Oğlum. Şimdi şöyle biraz dev koyalım. Onlar oyalansın. Şöyle arkadaşlar. Evet Arkadaşlar. Sanırım aldım. Çok güzel. Şöyle yapayım. Şunları da koyalım, yazık. Duvar kırma görevini yapayım bari. Bitti. Bitti. Neyse savaş. Umarım iyi kazanmışımdır. Oo, iyi, evet, normal iyi. Güzel. Şunları şöyle toplayalım arkadaşlar. Başka ne yapsak acaba? Arkadaşlar bir defa şöyle Valkyrie etmek istedim. Şöyle iki tane ya da. Bakın. Klana buyurun. Klandan atmışlar. Klana buyurun diyor ya. <laughs> Tabii ya. Şunları şöyle arttırsam mı ki acaba ya? Bu arkadaşlar bana şey geldi. Şöyle daha fazla yok diye haberlere basayım. Güncellemeler falan gelmiş arkadaşlar. Yeni güncelleme söylentilerini duydun mu? Kalkana rağmen saldır. Kalkanın olduğu halde saldırabileceksin. O iyi. Oyun zamanını koru ve belediye binanı çok iyi savunmayı unutma. Kalkanlar yakında değişecek, korumasız kalma. Deyim gibi ya. Clash of Clans 360. Sanal gerçekli bir baskının deneyimi yaşa. Bir okçu kulesinin üzerinde durup köyüne hücum eden düşmanları birbirlerini izle. En iyi görüntü deneyimi için YouTube uygulamasını mobil cihazını kullan diyor. Daha sonra kullanabilirim belki. Acaba ne yapsak acaba? Askerler eğitilsin. Başka ne diyeyim arkadaşlar, işte Clash bu işte. En iyi oyunculara bakalım. Ha, benim bir tane arkadaşım var. Efsane oynuyor arkadaşlar. Efsane. Şöyle göstereyim isterseniz size. Arkadaşım. Gördüğünüz gibi. Onun çarını da size göstereceğim arkadaşlar. Hatta klanı dünyada yok. Türkiye'de 22. Bekle size göstereyim abi. Turkish Ghost. Ghost. En iyi klanlara basalım. Evet. Türkiye. Turkish Force, Turkish Ghost, Turkish Ghost. 20 hatırlıyorum. 22. Ya. 22. Ha. O zaman bilmiyorum arkadaşlar. Ben öyle hatırlıyordum çünkü. Bir dakika. Klanın bilgilerine bir bakayım. Klanı görüntüle.
Kazanılan savaş iyi galiba. Çok iyiye benziyor da neyse. Bakayım. Toplam puan 28.913, 28.913, 28.913, evet. 28.913. Oo, çok aşağıda o zaman. Az kaldı. 28.913, 28.900. Evet, işte buldum. Turkish Ghost. İşte gördüğünüz gibi kaçıncıymış? 49'a ille ilk 50 olmadılar ha. 49 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben de böyle ezik ezik takılıyorum. Lord Mert hiç oynamadığı halde. Şuna bir bakayım, merak ettim. Bu da benim bir arkadaşım Mert diye. Oynamayı bırakmış işte. Ayıp ya. Neyse bir de bakalım. Ha şu. Bana diyordu ki seni geçeceğim diyor. Seni geçeceğim diyordu. Yazık oldu, geçemedi ama. Bir buna bakalım. Kanal yönetimi hiçbir şey yok. Umut Kral. Burak. Şevo. Destan 4. Emin. Alper. Şuna bakalım. Böyle olanları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Baksanıza burada ne güzel işte. Ayıp ya. Neyse arkadaşlar, bir tane daha videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.